Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte seg klima zaman ayarı kapatma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Seg klima zaman ayarını kapatmak istiyorsanız kumandayı elinize almanız gerekiyor. Klima kumandasını elinize alın ve kumanda üzerindeki timer off düğmesine basıyorsunuz. Timer off düğmesi genellikle yer alıyor. Bu timer off düğmesine bastığınız takdirde e, zaman ayarı seçeneği varsa ya da saat ayarı olarak da biliniyor, kapatabilirsiniz. Onun dışında bazı kumanda modellerinde zaman ayarı iptal seçeneği bulunmakta. Bu zaman ayarı iptal seçeneği basarak yine zaman ayarınızı kapatabilirsiniz. Bazılarında clock off şeklinde, yani clock biliyorsunuz saat demek bu. Clock off şeklindeki uyarı varsa, yani buton varsa buna basabilirsiniz ya da mod seçeneğine bu seçenek geliyorsa buradan yine zaman ayarınızı kolaylıkla devre dışı bırakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.